Ladies and gentlemen, are you ready?
Dostlarım, yeni bölümden herkese selam. Homeko World'deyiz. Yine kasmaya devam ediyoruz. Estraki'den sonra şansımız Talisman'da da güldü. Talisman'ı şöyle artı 8'e direkt bastım. Yani şey olmadan, Talisman boost olmadan bastım. 9'a denemeyeceğim. %100 SC'si çıkarsa 9 ya da 10 yaparız. Zaten ondan sonra 5 için daha kolaylıkla gideceğimi düşünüyorum. Şimdilik GB kasmaya devam edeceğim. Çünkü setimin bitmesi şu parçanın bitmesine bir 4 gün 5 gün kaldı. O 5 gün içerisinde de onu yapmam gerekiyor. Şu arkadaş da başımıza bela oldu. Şöyle. Yani videoyu bozuyorsun. Geliyorsun, çekiyorsun, çekmeye çalışıyorsun. Yani yazıyorsun bir de. Ya şurada farm yatıyorum, gelmişsin. Geliyorlar işte bu şekilde arkadaşlar da bakın. Bak, kuryan açan, 7 seti yapan, artı bir takısını yapan adam çekip kesmeye çalışıyor. Ya bu oldu, o kadar çok adam var. Şurada farm yapmaya çalışan insanları, içerik üretmeye çalışan insanları bir darlamayın. Bakın gene geliyor. Evet, arkadaşımız gene geliyor. Muhtemelen sen bize CR yaptıracaksın. Gel abicim. Ben de şöyle sana mezar atarım. Çıldır. Gene gelirsin.
Olur.
Beni öyle kesemez yani. Öyle kolay kolay kesecek bir çar değiliz artık. Neyse dostlar, biz kasmaya devam edeceğiz. O arkadaş da gelsin, bir iki tur CR yapalım. Güzel oluyor ya. Arkadaşlar şöyle bir tane Castellan Dignity çıkarttık. Bunları artı 6'ya basıp değiştirmek planım var. Eğer artı 6'ya basarsak zaten satıyoruz. Şu anda üzerimizde bir 60 M para var. Ya gelen GB'nin tamamını çara harcıyorum. Çünkü ilerlememiz gerekiyor. Akara takılarımız yok. En kötü şu anda Akara takı 2 tak diyorlar ama şöyle defans ve atak olarak şu anki üzerimdeki 3 takılarla aynı. Zaten 3'leri bulana kadar bunları değiştirmem. Zaten burada Akara Box da çıkıyor. Artı pazarda şöyle Virnom taşı, işte Fultol taşı, bal taşı, Rohum taşı. Bunların da ufak ufak satılmasını bekliyorum. Bunlar da satıldıktan sonra üzerimize hani, muhtemelen şunları birazcık rapten yürüyeceğiz. Ya da bir buçuk hafta, 2 hafta sonra zaten pazarda 8'leri 500 AB falan düşer. Basma şansımız yok. En azından basabildiğimizi basarız. Basamadığımızda satın alırız. O şekilde güzel bir şey yapabiliriz.
Çarımız şu an kolay kolay yıkılmıyor zaten. Bu slotta da kolay kolay şey beklemiyoruz. Arkadaşlar gene geliyor. Şöyle kaçalım. Yani şu anda bir dediğim gibi 60 paramız var. Bir bakalım neler yapabiliriz. Hiç uğraşmayacağım sizle. Hadi bakalım ton attık. Hiç gerek yok. 10 tane okçuya kafa tutacak bir çar değiliz. Neyse kasıyoruz dostlar. Tekrar güzel bir drop alırsam kayıt başlatırım. Arkadaşlar şöyle farmımı bitirdim. Bir tane Akara Box, 3 tane de şöyle kitap, Dignity, bir de Teaching düştü. Şimdi Dignity 4 yapacağız. Bunlar artı 6 yapıp 10 emle değiştirmek istiyorum. Ortalama bir GB yakında para kastık. Şöyle sen geç abi, yanma. Sen artı 6'ya geçersen seni 7'ye atarız şöyle. 5 olduğun. Maalesef sen de yandın. Şöyle basacağımız item var mı? Evet, şu ikisi var. Yani <laughs> seri seri basacağız artık. 4. Şöyle 5. Ben GB'miz vardı, onu satalım. Normalde onu saklayacaktım ama neyse, üzerine şey yapmayız, fazla kullanmayız. 5 tane daha alalım. 5 tanesi yeterli olur zaten. Yanma. Güzel. Sen geçtin. Bot, eğer sen artı 6 olursan 7'ye direkt sallarım. Maalesef. Akara box'ımızı da kırdıralım. Biraz dinlenmeye geçelim. Sonra gece farmına devam ederiz. Akara Warrior'a <laughs> Yearning çıktı. Şaka gibi. İnsanlara ironik çıkıyor bize. Adam dün 3 tane ironik aldı. Şöyle yapalım. Bu arada miningimiz bitti. Şimdi mining için birazcık farm yapmam gerekiyor. Şöyle çıkanları bir birleştirelim, kalanları. Şundan 250, şundan 500, şundan 250, 500, 500, şundan da 250 diyelim. Bakalım ne alacağız arkadaşlar. Daha var mı kırdıracağımız bir şey? Yok. Şöyle. Şöyle 200 de buradan. Güzel. Keşke çıksa daha iyi olur aslında. Bunlardan 500. 500. 250. Güzel. Şimdi bakalım 10 taneden ne alabileceğiz. 5 tane kırdırdık. Güzel.
Yani gender change bu lazım olabilir. Şunlar dursun. Bunları ayrı bir çarın üzerine alalım. Şuradan bakalım, buradan trine var mıydı? Buradan da çıksa çıksa Ibex'te Crisis çıksa yeterli. Derken 2K scroll. Şu çöp. Şu da çöp. Şuradan geldik. Şeyi bir kıralım. Bu arada 500'e yakın spellimiz oldu. Bir bakalım sayısını da. Aynen 500 tane yapmışız gibi. Şimdi bu spellleri de 500 tane daha yapıp şeyleri kırmak istiyorum. Burada üst seviye bir takı çıkartmak adına kırmak istiyorum. Bir onu da kolluyoruz arkadaşlar. Albayla ortak da kırabiliriz. Bir bakalım duruma göre. Mining'i çözelim. Hemen farm'a geri geçelim.
Vur.
Atladım bire.
80'leri saklayayım.
Git Mono'ya vurun. Git Mono'ya vurun.
Humanlar var ama ya.
Mahmut aldım onu. Şuradan yürü. Yürü Mono'ya. Yürü Mono'ya. Yürü Mono'ya. Yürü. Kırık Mono.
Of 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 of.
Kırdım. Kes Mono'yu. Mono'yu oyna. Oyna. Aldım 10K. Oyna Mono'ya. Gir 3-5'e.
Kanka giremeyiz dur.
Gir Mageler var. Torment attım. Mageler var. Torment attım. Aldım 10K'nı.
Çok terstesin kanka, alamıyorum ki.
Aldım 10K'nı.
Fulledim.
960 düştüm.
Ah be, öldük.
Aldım bir daha.
Tekrardan bire basalım mı? Onun canı %50'ydi.
Gel.
Bas bas bire bas gel.
Gel bire bekliyorum ben burada. Gel.
Humanlı bizim magela vuruyor zaten.
Bak şeyler kesiyor karuslar. Çabuk gel. Aldım 10.
Lan her yerdeler ya.
Arkam mele geliyor, durma.
Ya Mage'yi bir
Fulledim.
960 onu.
sikerim ama ha.
Fulledim, ölme.
Ahmet.
Gir.
He canım.
Öyle yetmez ki onun
Kaldıracağım Mahmut geliyor. Mahmut
Gir.
ikiye.
kaldırdığım gibi git.
Al benim sana geliyorlar.
Kaldıramıyorum ki amına koyayım.
Aldık be, güzel oldu.
Tekini aldım ben seni. Fulledim.
Ah be çok iyi. Kerim. <laughs>
Albayımı öldürmedim ya. Siz kimsiniz abi, hayırdır ya. Ma çok geliyorum sana kanka.
Mahmut.
Tekini aldım.
Atladım da. O şimdi o kör atanı
Geliyorum götünden geziyorum Mahmut.
Albayı aldım.
anasını.
Yusuf gel bu yanıma.
Gel bana tamam gel bana şimdi hadi. Dön PK gel bana. Toplan sağ tarafta Göztepe'ler hazır. Tor düştü oraya. Yürü şunlara yürü şunlara aldım 10K. Naim durma gel. Dark Rogue'ya gel.
Geliyorum, rahat oyna. Fulledim.
Atak kırma aldım. Z'yi aldım. Z'yi aldım. Oyna. Z'den devam et. Sollu sollu bak. Sollu sollu. Torment'le. Ağacın orası Torment'le. Devam et. Şu dispatch'lere de vur. Aldım 10K ben.
Magela burada.
Aldım ben
İkiye
Oh, meçler burada.
10K.
aldım.
960 aldım.
Aldım ikiye aldım oyunu. Ahmet tek. Ha, okçu vurdu.
50 parti vuruyor amına koyayım. Gel botman'a atla. Atlayamıyorum oğlum para verin lan bana.
Kanka beşen var, attım <laughs> klan makasını.
Tamam Naim verdi verdi.
Verdim.
Verdi Naim.
Çek bankadakini de çek.
Botman'a gel.
Kerim bana bir sınırsız CC ısmarlar ya.
Ah.
Bak yukarıdan adda geçiyor.
<laughs> Majesti Malisli. Sol tarafta Minörsüz süperli. Oyna Göztepe falan var önde. Devam et. Sür. Şu içindeki o var.
Şu okçuya vur vur. Ben de vuruyorum. Cezar Malis.
Dön arkanı, dön arkanı, dön arkanı.
Ma devam et oraya, geldim yanına.
Çok güzel.
Devam et.
Birlediğimde buff'la. Akame'de buff'la.
Darla darla darla.
Akame'de buff'la. Akame bak hala kürünü almıyor amına koyayım. Yakup lan kesin bu. Önüne torment attım kanka.
Malis'i kastır.
Önüne torment attım. Kastır. Malis de buff. Fortuna sana geliyor Malis'le. Kes.
Beni neyse.
Aldım bir 10k.
Sağın okçu, evet evet evet, devam et.
Biriyle karıştırdım.
Devam sağa. Sağa devam et. Torment attım. Torment attım. Devam et. Naim aldım 10k'nı.
Aldım ben, aldım ben.
Keyfe keder. Çek manayı. Malis'li debuff'la aldım 10k.
Mage vurdu, fulledim.
Bıraktım.
Fulledim. Rahatta kal.
Tamam bıraktım.
Hemen gelişini o Puma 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 Malis'te Puma.
Keyfe keder hazır. Keyfe keder hazır. Malis'li. Kes. Aldım Naim 10k'nı.
Ben tekimi aldım.
Aldım 10k'nı. Kürünü al.
Gör.
Aldım bir daha 10k'nı. Aldım kürünü. Aldım 10k'nı. Yemedim.
Yok kanka ya, yetmiyor. Attım resmen, geldim, sıkıntı yok. Nerede resmen yok.
Gel üstüme. Gel üstüme bak ben öleceğim.
Tekini aldım albayım, devam et.
Gel üstüme.
Ahmet'in kafaya girmek.
Oyna.
Albayın üstüne geç, otur 3-5.
Torment attım.
Evet evet, otur sen çok iyisin, devam et.
Torment attım. Atak kırmanı aldım. Gel bana şimdi birlediğim Van Gogh süperle Malis'ti.
Otur kardeşim. Gör.
Van Gogh süper Malis. Kes bunu bak. Kes bunu.
Albay tek.
O birlediğim ölsün. Van Gogh tekrar debuff. Malis.
Priest'ini kör ettim ben Priest'ini aynen.
Kes onu. Dön keyfe kedere. Gir 3-5'e torment attım. Keyfe keder lan. Keyfe keder diyorum oğlum. Alo.
Tamam lan, görmedim.
Kanka tek Z'ye vurun.
Malis'li tekrar. Çek manayı. Aldım Z'deyim bak. R vuruyorum adama.
Tamam ben R'ye geldim ona, ben de geldim. Eli kırık.
Tekrar debuff'lı.
Fulledim. Otur 3-5.
Malis'li.
Fulledim. Gör.
Alacağım ikinci onu. Aldım ikinci onu. Tekrar bak. Çek manayı. Şu keyfe kederi kes.
Gör.
Malis'li kes şunu.
Trabzon tek.
Alacağım 960. 960 aldım.
Fulledim. Rahatta kal. Fulledim. Ölmeyeceksin. Rahat oyna.
Mauro aldım tekrar 10K'nı.
Gör.
Aldım parton.
İşte mele gelince ortalık karışıyor kanka. Tek okçu olsa.
Hepsi bende.
Tutacağım da. Aldım o kanalı.
Oğlum ben hala kesiyorum lan.
Albayım. Daha nasıl tutayım albayım? Bir de attım tekini albayım.
Valla ben de atıyorum onu da. Çıkamıyorum ki lan.
Albayım bu ne?
Dostlar bir tur şöyle PK attık 2-3 partinin üzerimize gelmesiyle. Bitirdik. 2 defa CR'yi tamamladık. Şöyle. 2 tane yer element geldi güzel. Onlarla air diyorum Özlem. Air gelmiş. Şöyle ondan bir 15 tane daha gerekiyor ki artık avatarı ikilemeye başlayabileyim. Şöyle 2 tane Akarabox geldi. Onları şöyle sizle birlikte kıralım. Bir tane opal. Bir tane agility. Güzel, agility'yi biriktiriyorduk zaten. Şöyle.
Agility ile F-Belt artı 1 yaparız. Şurada artı birlerimiz var zaten. Şunun bir piyasa değerine bakacağım. Bu burada mı kırılıyordu? Yok, bu diğer tarafta kırılıyordu. Unutmuşuz onu. İlk zamanlar bayağı işimize yaramıştı hatırlarsanız. Golden Earring. Bunu da şöyle spell'e çevirdik. Şöyle geldik güzelim chest'imize. <laughs> Fire artı 6 eyvallah. Yani bu Eternal Chest'in böyle saçma sapan itemler atmasına ben çıldırmamak elde değil. Yani hani gördünüz zaten adamlar kırdı bugün, neler neler aldı. Biz Fire Staff alıyoruz ya. Geç 8 atacağız seni. Yok abi, item de geçmiyor, ben anlamadım ki. Bu da çevrilmedi. Neyse ya. Sinirlenmenin hiçbir anlamı yok. Şöyle slave'imizden de bir şeyimiz satılmış. Bir bakalım ne satılmış. Muhtemelen bal taşı satılmış. Oradan da bir 8M civarında gelmiş. Yine biz kasmaya devam edeceğiz. Geçelim. Otokutumuz bitti. Ona bir çare bulacağım. AB var da biraz onu harcamak istemiyorum aslında. Ama bakmak gerekiyor sağa sola. Bir değerlendirelim elimizdeki şeyleri. Duruma göre hareket ederiz. Bakın dostlar. Bu gerizekalılar iki kişi kestikten sonra respawn attı gerizekalı. Bak bir de mezar atıyor. Rezil herifler. Bunlar saltanat klanının beyinsiz insanları. Dün şu kuruyan arkadaş hatırlarsınız bayağı bir kesmiştik. Herkes düşmanımız görüyorsunuz hiç.
User disconnected from your channel.
İyi dostumuz yok. Yapacak da bir şey yok. Biz de böyleyiz. Asas olmuş olsa bunlar beni hala burada bekliyor olacaklar. Kanka ben buradaydım, kusura bakma. Yani burada ben farm atıyordum. Kayıtlarım da var. Raçen'in ismi Mesut herhalde. Mesut da böyle bir adam değildi ama. Neyse sıkıntı yok. 2 vs 1 anca bu kadar spawn atarak alabilirlerdi. Şunları takalım. Yapacak bir şey yok dostlar. Bu ezikler böyleler.
Evet dostlar, buradan da deteri almış olduk. Ortalama 1 GB gibi fiyata satarız. 1-1.5 GB koyarız. Dediğim gibi içerideki AB'mi harcamayacağım. Sadece buradan kastıklarımla bir şey yapmayı düşünüyorum derken oha, arka arkaya vallahi maşallah. Güzel oldu. Automining için <laughs> çalışmaya devam ediyoruz dostlar. Drop ve hani şey drop çıkmıyor diyor arkadaşlar ama sabırla bence burada kasabilirsiniz. Tabii benden kutu alabilirsiniz. Neyse dostlar, ben kasmaya devam edeceğim. Güzel bir drop çıkarsa kayıt başlatırım. Dostlar şöyle güzel kardeşimizle geldik, kasıyorduk. Ben bunları çıkarttım. Şunu da onunla birlikte bastık. Şu 3 parça benim. Şu iki parça tekrardan bizim. Beraberce ortakça kasıyoruz. Çok temiz bir arkadaşımız. Burası güzel. Oh, molok taşı. Güzel taşlar atmıyor. Ama ne yapalım? Kasmaya devam edeceğiz. Canlar şöyle tekrardan 4-5 tane malzeme çıkarttık. Onları şöyle göstereyim size. Bir tane Fire Staff, bir tane de Dignity, bir tane de arkadaşın üzerine düştü. İki tane Rons ve Trial. Artı 6'da Black Torto var. Bir tane de Black Torto'yu şöyle artı 7 yaptık. Şunlar bizim zaten. Onları o gelmeden önce basmıştık. Şimdi birazdan bitireceğim. Bir upgrade yapmaya giderim. Geçerse paylaşacağız zaten. Dün de yaktık. Bir tane de Windforce taşı çıktı. Windforce için çalışmalarımız başlamıştı biliyorsunuz. Şimdi amaç materyallerini almak. Biraz GB harcayacağız. Kasmamız gerekiyor ama duruma göre hareket edeceğiz. Artık çok fazla item yakmayı düşünmüyorum. Her seferinde bunu söylüyorum ama bu sefer ciddiyim. Çıkan itemleri biriktireceğiz. Biriktirdiğimiz duruma göre de artık o materyallerin fiyat ucuzluğuna göre silahımızı basacağız. Bakalım şunu da keselim artık son. Biz gidelim. Çünkü uykum geldi. Derken bir kill quest daha geldi. Burada da ortalama 2 tane trina şey geldi. Hatta 140 lirası 14 tane daha kasarsak 2 tane trin oluyor. Ben söyleyeyim arkadaş, upgrade'e geçelim. Arkadaşlar upgrade yaptık ama sadece Rons'u artı 6'ya kadar geçirebildik. 7 yapamadık. Şöyle Dignity artı 6 yaptım trinasız. Onu da şöyle değiştirelim istedim. Değişmedi. Zarar 50 M, kar 0. Geçelim tekrardan kasmaya devam. Arkadaşlar şöyle şaka gibi farmdan çıkarttığımız iki itemi de trinasız bir şekilde artı 6'ya bastık. Şimdi bunları pazara koyalım. Pazar kurduktan sonra da yatalım. Farma geçecektim ama gerçekten dayanamadım. Pazarımızı kuralım. 7'si 575, 400, 450'ye falan gider ama pazar SC ile bir bakalım. Ne var ne yok. Duruma göre hareket ederiz dostlar.
Dostlarım şöyle sabah kalktım. 2 adet tirnam vardı. Akşamki deterle Sword'u bastım. Yandı her zamanki gibi, bizim şansımız yok. Ben de şöyle randomdaydım. Sağ olsun arkadaşlar darlamaya başladılar. Biz de dedik bakalım randomdan yaptığımız CR ile 6 tane mi? Aynen 6 tane şöyle kutumuz var. Onları kıracağız. Şimdi şunu şöyle atalım. Şu 2'ye bir geçelim. Şimdi önce şöyle şu Dark Mithril'i bir patlatalım. Bir emli. Bu arada bosslardan da böyle bir tane takı düşmüş. EP, onu da kırdık. 2 tane de spell daha geldi. Spell çalışmalarım dediğim gibi devam ediyor. Şöyle 5 taneydi sanırsam. Özür dilerim. Bir tane Akarabox aldık. Şurada daha var mıydı? Daha yokmuş maalesef. Şimdi şuradan da bir tane takımımız var. Şunlara ve alalım. Şunu da basacağız. Maalesef bundan çıkmadı. Şunu atalım bir kenara. Şunu da. Spell'i de şöyle atalım. Şöyle 6 taneyi. Mithril bot güzel. Ya Pegasus çıkma. Üçünü birden patlattım gitti. <laughs> Bir tane işe yarar Mithril. Sos geldi. Sos dursun. Sos şöyle atalım. Sos dursun. Şimdi şu ikisini bir basalım. 10, 20, 10 tane bus alsak yeter sanırsam. Aynen. Hadi bakalım. Kaça kadar yanmadan gideceksin Mitril. Merak ediyorum. 4 oldu. Lightning yandı. Mitril geçti, 5 oldu. Güzel. Şimdi şunu 5'e kadar yakmadan yürütelim. 5 ol. Çok güzel. Şimdi şunu bir yakalım. Bir 5 tane daha bus alalım. 5 tane bus yeter ya. Artar bile. Torto yandı. Mitril 6'ya geçti. Güzel. Raptor yanarsa ya da Torto yanarsa sen de 6 olacaksın o zaman. <laughs> Şimdi 3 tane daha alalım ama paramız yetmeyecek. Busumuz var mıydı şurada? Aynen 3 tane busumuz varmış zaten. Sıkıntı yok. Şöyle Raptor'u bir 8'e atalım. Bunlar para etmiyor zaten dostlar. Raptor 8 oldu. Güzel. En azından bir 2 GB'si var.
Tirnasız basacağım ya. Sen geçersin 7'ye. Hadi oğlum. Maalesef yanında en azından bir Raptor'umuz var. Raptor'u şöyle pazara katarız. Dursun dostlar, şöyle GB'mizin yanına koyalım. Şimdi biraz dinleneceğiz. Ondan sonra yine kasmaya devam. Evet dostlarım, şöyle en sevdiğimiz etkinlik olan Manesvar etkinliğindeyiz. Şu okçuya takıldık, bunu bir keselim. Bu arkadaşımız bir gitsin. Şöyle Z1 makromuzu açtık arkadaşların da dediği gibi. Bakalım bir iki CR yapalım, kutulara bakalım ne çıkacak. Otomining'i çözdüm bu arada. Mining'de de yine kasmaya devam. Böyle geleni keselim artık. Neyse bakalım birkaç tur yapalım. Fazla bir keş alırsak kaydı başlatırım. Geçenlerde 1K mı 2K mı ne almışız herhalde buradan. 1.5 mu öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bir bakalım kaç kill alacağız, kaç adam keseceğiz, kaç defa CR yapacağız. Bir süre buradayız arkadaşlar. Bakalım. Dostlarım şöyle 5 tur yaptık. Bir tane Akara box'ımız var. 5 tane de kutumuz var. Şöyle Akara box'ımızı sizin nezdinizde şöyle kırdırmak istiyorum. Amulet of STR hiç uğraşmayacağız. Şöyle şuradan keşimizi alabilir miyiz? Alamadık. Şöyle baktık, kırdık bir tane. Bunlar artık çok fazla para etmiyor. Bayağı bir servet harcamıştık hatırlarsanız. Şöyle beşerli beşerli kırdıracağım. İşe yarayan itemleri basacağım. Hala artı 5 çıkıyor gördünüz. Staffları satalım, en azından kırdırma parası gelsin. Yani şöyle. Hiç artısına bakmayacağım da artı 5 çıkıyor zaten. Torto artı 6 çıkar. Ne çıkmış mesela? İyi, Tiger bizi utandırmış. 9 tane birden kırdım. 2 tane Dark Mithril fragment çıktı. Şöyle bir tane Serpent, bir tane Black Torto çıktı. Yani şöyle GB'mizi alalım. Şöyle bir bakalım, artı 7'yi yapalım. Sonra da mitrilleri kırarız. Şimdi artı 5, artı 5. Şu artı 6'lar dursun. Bakın Torto artı 6 çıkmış bize. Serpent artı 5. Şu, utandırdı bizi. 2 White Tiger'da artı 5 çıkmış. Güzel. Güzel. Güzelsin oğlum. Çok güzel. Şimdi şöyle yapalım dostlar. 7, 8, 9, 10. 9 tane bus alalım. Daha 8. Raptor'umuz duruyor.
Güzel, yan yan yan. White Tiger 7 olur musun? Teşekkür ederim. Diğer White Tiger 7 olur musun? Yandın. Serpent 7 ol. Olmadın. Şöyle 3 tane 7'miz var. Şimdi şu mitrilleri de bir kıralım. Bakalım mitrilden ne çıkacak. Özür. Maalesef yandı. Şimdi şöyle 3 tane bus alıyoruz ve 8 denememize devam ediyoruz. Öncelikle shard'ın bir değeri kalmadığı için shard'ı bir 8'e atalım. Shard yansın. Blue Dragon'u 8'e attık. Bu arada bir yandan da Fenerbahçe maçını takip ediyorum. White Tiger 8 haneye hayırlı olsun dostlar. Maalesef yandı. Şöyle zararımız bir 30M. Şöyle bir 9'a mı atsak acaba? Bunu biriktirelim mi? Bunları bir şey çanta yapalım da 9 yapalım dostlar ya. Şöyle 60 M'imize koyalım. Birazcık kutu kassın. Biz de şu bir nom taşı şuraya alalım. Şöyle şunlarımız var daha duruyor. Bakalım dostlar neler yapabiliriz. GB kasmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi şöyle videomuzu nerede başlattıysak burada da sonlandıralım dedim. Ama neler neler oldu bir bilseniz. Ahmet bugün bir vurdumlaşma yaptı. Vurdumlaşmada Chosen Changer'da Akara Iron Neck çıktı. Miran Bey'e çıktı. Buradan kendisine selam olsun. Güzel günlerde kullansın. Solerenzo kardeşimize de buradan selam olsun. O da yeni takipçimiz bu arada. Biz de videoyu başladığımız yerde bitirelim dedik. Hani şu anda drop olayları vesaireleri yeni gelecek güncellemeye göre değişecektir arkadaşlar. Biz de sadece şu an GB kasıp üzerimizdeki takıları Akara'ya çevirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz bastığımız takılar vardı. Tekrardan onların üzerinden devam edeceğiz. Artık çok fazla para harcamayı düşünmüyorum. Server çok çok iyi gidiyor bu arada. Herhangi bir sorun problem yok. O da F kardeşimize de çok selam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda, bir sonraki farm serisinde çarımızı daha ileriye götürebilecek şekilde inşallah güzel şeyler yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanetsiniz.